Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle her insandan önce iman etmesini istemektedir. Allah'a iman etmeyen, Allah'ı e, ilah olarak ibadet etmeye değer ve yaratıcı olarak tüm isimlerinin tecelliyatının kaim olarak tanımadıktan sonra hiçbir kimsenin ibadeti kabul edilmez. Önce mümin Allah'a iman etmelidir ki Allah Azze ve Celle onu kendisine kul olarak tanısın ve o şekilde onun diğer ibadetlerini kabul etsin. Fussilet Suresi otuzuncu ayeti cellede Allah Azze ve Celle kıyamet günü müminlere şu çağrıda bulunacaktır melekler vasıtasıyla. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallah. O kimseler ki Rabbimiz Allah'tır derler. O insan ki önce Allah Azze ve Celle'ye iman eder, mümin olur. Allah'a iman hususunda başka vasıtalar aramadan, başka yücelikler aramadan Allah Azze ve Celle'ye kul olma idrakinde olur. Allah'ın bütün isimlerinin kudretini özümser ve benimser. Allah'tan başka onun ağası paşası yoktur. Allah'tan başka secde edecek bir varlığı, bir yakini yoktur. Allah'tan başka isteyebileceği yardım ve muavenet isteyebileceği bir varlığı yoktur. Allah Azze ve Celle'dir. Mümin Allah'a iman ederken Allah'ın her yerde var olduğunu idrak etmelidir. Bir mümin Allah Kâbetullah'tır, başka yerde değildir diyemez. Kâbetullah elbette ki bir tavaf mekanıdır, bir ibadet mahallidir. Simgesel bir ibadet mahallidir. Fakat Kâbetullah'ta Allah vardır, başka yerde değildir diyemez. Öyle bir iman ile mümin Allah'a iman etmelidir ki Allah görüp gözetendir, yardım edendir, affedendir, ceza verendir. O musibetlerle imtihan edendir, mutlulukla imtihan edendir. Allah'ın idrakindeki hiçbir hale hiçbir insan müdahale edemez. İnnellezîne kâlû rabbunallah. O kimseler ki Rabbimiz Allah'tır derler. Bitti.
Sümmestekamu, sonra dosdoğru olurlar. Allah'a imandan sonra Kur'an-ı akideleri özümserler. İstikametin doğru olması nedir? Kur'an'ı yaşamadır. Yani ben Allah'a iman ettim demekle iş bitmez. Ben Allah'a iman ettim demekle belki mümin olabilirsin. Gönül dünyanda imana hakika, hakikat varsa. Ancak Müslüman ve muvahhid olman için mutlaka imani değerlerden sonra istikameti Kur'an olmalıdır. Kur'an ne diyorsa doğrudur. Kur'an'ın amacı insanların dünyevi hayatlarını tanzim eden ilahi vahyin ta kendisidir. Yani Rabbimiz iman akidesini özümseyen bir mümini yine başıboş bırakmaz. Ona vahyi olarak gönderdiği Kur'an ayetleriyle hayatı yaşamasını ister ondan. Öyleyse kardeşlerim, müminin bireysel hayatı nasıl Kur'an'ı olmalı ise, aile hayatı da Kur'an'ı olmalıdır. Devlet hayatı da, kavim ve kabile hayatı da Kur'an'ı olmalıdır. Ne demektir? Kur'an ayetlerini yaşayan ve yaşatan bir birey, bir aile reisi, bir devlet, bir topluluk. İstikamet de zaten budur. İstikamet derken aklımıza sadece çok dürüst olmak gelmesin. Kur'an-ı hayat istikametin ta kendisidir. Kur'an'daki ayeti celleler neyse onu zahiri yaşamalı mümin. Kur'an ayetlerine yeni sırlar yükleyerek insanları uyutamaz hiçbir insan, hiçbir alim, hiçbir kimse. Nasıl yeni sırlar? Bakınız, adam öylesine gaflet behrine dalmış ki üç yüz on üç kere İhlas suresini okuyan bir insana her istediği verilir. Yani güneşe karşı gözünü kapayan insan gibi konuşuyor. Be kardeşim, böyle bir şey varsa git Filistin halkına söyle, zaten onlar üç bin üç yüz on üç kere okuyorlar. Allah'tan istediklerini alsınlar, galip gelsinler, Yahudiler yenilsin. Yani böyle saçma sapan iddiaları Kur'an'a yükleyerek Kur'an'ın asli değerini unutturan insanlara yazıklar olsun. İşte müminin sümmestekamu, sonra dosdoğru olurlar derken Rabbimiz Kur'an'da şişirilmiş ve olmayan haller Kur'an'a yüklenmiş ve onları yaşamak değildir dosdoğru olmak. Dosdoğru olmak imandan sonra e, Kur'an'ı değerleri hayata aksettirmektedir. Sen Kevser suresine e, efendim üç yüz on üç kere okursan bütün iddiaların yerine gelir, isteklerin ve arzuların kabul edilir dedim mi Kevser suresinin hayatı aksiyonu bitmiştir. Artık Kevser suresinde peygamberin hayatı aranmaz. Kevser suresinde Allah'ın vahyi değeri ve insani zahiri görünürlüğü, yani insanda olmasını istediği hal aranmaz. Ne aranır? Kim Kevser suresini üç yüz on üç kere okursa o her istediğine kavuşur. O zaman yüz binlerce insan niçin acından ölüyor? Böyle ahmakça konuşan insanlar güneşe karşı gözünü yumup da dünyayı karanlık ettiğini zanneden cahil insanlar gibidir. yirminci yüzyılda yaşıyoruz be kardeşim. Hiç olmazsa Allah'tan korkmuyorsan insanlardan utan da edep ve heyan olsun. Bu şekilde iddialar, bakınız, bu şekilde iddialar Kur'an'daki istikameti yok eder. Kur'an yaşanılırsa güzeldir. Kur'an müneccimlerin tavsiye ettiği ayetler bütünü değildir. İlahi vahyin ta kendisidir. Yaşanılırsa güzeldir. Kevser suresindeki hayat insani hayata aksetmelidir. Rahman suresindeki hayat insan hayata aksetmelidir. Yasin suresindeki, Vakıa suresindeki hayatlar insanı hayata aksetmelidir. Allah'ın tavsiyesi budur. Diğerleri şeytanın dürtüleridir. Sümmestekamu, Allah'a iman ederler, sonra dosdoğru olurlar, Kur'an'ı hayatla bütünleştirirler. Tetenezzelu, tetenezzelu aleyhimül melaike. Tetenezzelu aleyhimül melaike. İşte dünya hayatında imandan sonra istikameti Kur'an olan kişilere melekler indirilir. Melekler elbette ki inerler. Ve melekler gelecekler. Nerede? Mahkeme-i Kübra'da. Melekler onlara gelecekler. Ella tehâfû ve lâ tahzanû. Korkmayın ve üzülmeyin. Kime? Dünya hayatında iken iman ettikten sonra Kur'an'ı istikamette yürüyenlere, Kur'an ayetlerini ana mecraından çıkaranlara değil, Kur'an-ı istikamette yürüyenlere Allah Azze ve Celle mahkeme-i kübrada melekler gönderecek. O melekler ne diyecekler onlara? Ellâ tehâfû ve lâ tahsanû. Korkmayın ve üzülmeyin. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adûn. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adûn. Söz verildiğiniz cennetlerle sevinin de diyecekler. Melekler korkmayın, üzülmeyin, siz Allah'a iman ettiniz. İmanı akideden sonra Kur'an'ı değerlerle bütünleştir, bütünleştiniz. Kur'an'a yoz haller katmadan gerçek insani hayat olarak imani değerlerde Kur'an'ı yaşadınız. Öyleyse siz korkmayın, üzülmeyin. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Söz verildiğiniz cennetlerle sevinin derler melekler. Kardeşlerim, o gafil insanlarla aramızdaki fark yok, şudur. Onlar Kevser suresine dünyevi itibar yüklüyorlar. Allah yüklemediği halde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tek bir sözü olmadığı halde onlar Vakıa suresine dünyevi ihtişamlar yüklüyorlar. Olmayan ve olmayacak şeyleri. Onlar Yasin suresine dünyevi ihtişamlar yüklüyorlar. Olmadık ve olmayacak şeyleri Kur'an'a iftira atarak kendi görklerini ve sermayelerini yüceltiyorlar. Ancak biz diyoruz ki imandan sonra Kur'an, imandan sonra Kur'an istikamet yoludur. Kur'an şeriat-ı Muhammediye'dir. Kur'an hayat nizamıdır. Kur'an bireyin hayat nizamıdır. Kur'an ailenin hayat nizamıdır. Kur'an devletlerin hayat nizamıdır. Hayat nizamı olmalıdır. Yoksa Kur'an'ı yaşama, Kevser suresinin sırrını idrak etme, üç yüz on üç kere oku, aslında bu olmayan şey üç yüz on üç kere değil, üç milyon üç yüz on üç bin üç yüz on üç kere okusan dahi sana bir şey verilmez yatan habis adam. Ancak sen kandırılmışsın, sen sermayeni başka birisine akıtıyorsun, seni kandıran insana. Allah da diyor ki, Fussilet Suresi otuzuncu ayette bakınız. İnnellezîne kâlû rabbunallah. O kimseler ki dünya hayatında Rabbimiz Allah'tır derler. Sümmestekamu, sonra dosdoğru olurlar. Kur'an'a yönelirler. Kur'an'la yaşarlar. Tetenezzelu aleyhimül melaike. Elbette ki onlara melekler gelecek kıyamet gününde. Ne diyecektir? Ella tehâfû ve lâ tahzanû. Ey dünya hayatında imandan sonra Kur'an'ı idrak edip yaşayanlar, korkmayın ve üzülmeyin. Ve ebşirû bil ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Söz verildiğiniz cennetlerde sevinin. Yani Allah, siz Allah'a, Allah'ın dediği e, yolda gittiniz. Allah'a imandan sonra Kur'an'ı idrak edip yaşadınız. Allah da bunun bedeli olarak size cennetler söz vermişti. Cennetlere girin ve sevinin. El Fatiha.